Nasip olursa Ramazan'ın son günlerinde, son deminde, Kadir Gecesi'nin hemen evvelinde inşallah Rabbim Kadir Gecesi'ni idrak edebilmeyi nasip eylesin. Peygamber Efendimizin Ramazan'ın son 10 gününde yaptığı dua ile Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi. Rabbim Kadir Gecesi'ni idrak eylemeyi nasip eylesin. Hz. İsa bir gün bir koyunun kulağına eğilir, bir şeyler söyler. Bir koyunun kulağına bir şeyler fısıldar. Aradan bir zaman geçer, günler geçer, koyunun günden güne zayıfladığını görürler çevresindekiler. Hz. İsa'ya sorarlar, sen bu koyunun kulağına ne söyledin? Bu koyuna ne ifade ettin? Ne dedin ki günden güne eriyor bu hayvan? Günden güne zayıflıyor, yemeden içmeden kesiliyor. Çok veciz bir ifadeyle der ki Hz. İsa, size her gün söylediğimi ona bir kez söyledim. Ve bir an söyledim, bir kere söyledim, bu hale geldi. İnsanlar merakla sorarlar, ne söyledin ki ya İsa? Cevaba dikkat ediniz. Dedim ki el mevtu hakkun. Ölüm haktır. Ve dedim ki kulağına, kullu nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Bunu duyan hayvan peygamber dilinden anlayacağı için, peygamber ifadesiyle mucize olarak tabii ki Allah tarafından aralarında birbirlerini anlama yeteneği verileceği için günden güne eriyip biten hayvan, ölümün hak olduğunu, her nefsin ölümün tadacağını bilen bir hayvan. Der ki Hazreti İsa, ona bir kez söyledim, bir an söyledim, anladı, siz anlamadınız haladır. Ve der ki, لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمْ لَضَحِكْتُمْ قَلِيلًا وَلَا بَكَيْتُمْ كَثِيرًا. Eğer benim bildiklerimi bilseydiniz, sizler az güler, çok ağlardınız. Az güler, çok ağlardınız. Eğer hayvanlar ölümü kavrayabilseydi, et veya süt veremeyecek hale gelebilirlerdi. Değerli kardeşlerim, bunu şuradan hareketle söyledim. Kıyamet günü bir genç getirilir mahşer meydanına ve melekler onun yüzüne kamçılarla vururlar. Birazdan ifade etmeye çalışayım. Tekrar hatırlarsak inşallah. Kamçılarla vururlar. O da Peygamber Efendimiz'e sarılır. Peygamberimiz anlatıyor. O da bana sarılır. Gencin yüzüne melekler kamçıyla vururlar. Genç de Peygamber Efendimiz'e sarılır. Ve ben Allah'a niyaz ederim. Derim ki ya Rabbi, bu genç ne günah işlemiş ki melekler buna azap ediyor. Melekler buna vuruyor. Ne günah işlemiş ki?
Denir ki Allah'ın melekleri tarafından, bu genç Ramazan'a eriştiği halde Ramazan'da günahlarına devam etti. Ve günahlarına tövbe etmedi. Allah da ona ani ölüm vererek günahlarına tövbe etme fırsatı vermedi. Ramazan'a erişti, Ramazan'dan önceki günlerdeki gibi günahlarına devam etti. Normal hayat devam ediyormuş gibi, hiç Ramazan'a da gelmemiş gibi, hiç tövbe kapısına yanaşmadı. Ramazan'a hürmet göstermedi, günahlarına devam etti, tövbe de etmedi. Allah ani bir ölümle aldı onun canını. Vadesi yetti, tövbe etmeye fırsatı kalmadı dolayısıyla. Fakat Resulullah der ki, ben yine de şefaat edeceğim. Diyeceğim ki ya Rabbi sen bana şefaat izni verdin. Bu kula şefaat ediyorum ya Rabbi. Peygamber Efendimiz hesap gününde şefaati uzmasını kullanacak değil mi? Alnını secdeye koyduğunda, sair vaazlarımızda paylaşmıştım. Alnını secdeye koyduğunda denilecek ki Peygamber Efendimiz'e, ey Muhammed kaldır başını secdeden aleyhissalatü vesselam. Ne istiyorsan söyle, sana verilecektir Rabbinden. Dile, istediklerin verilecek sana bugün. Peygamber Efendimiz'e verilecek mucizelerden birisidir değil mi bu? Dile Peygamberimize hitap edilir. Dile Rabbinden, istediğin verilecektir sana. Peygamber Efendimiz alnını secdeden kaldırır ve der ki, kızım Fatıma'yı da istemiyorum. Helalim Ayşe'yi de istemiyorum. Ümmetimi isterim ya Rab. Ümmetimi isterim ya Rab. Ümmetimi isterim ya Rab. Üç defa niyaz eder Peygamber Efendimiz. Ümmetini isteyerek mahşer meydanında şefaat yetkisini, kendisine verilmiş olan şefaat hakkını kullanacaktır Peygamber Efendimiz. Ama bu genç için Allah'tan nida gelir Peygamber Efendimiz'e, denir ki, ey benim peygamberim, ben senin dualarını kabul ederim ama bu gençten şikayetçi olan var. Davacısı var kısacası. Davacısı var bu gencin. Kimdir ya Rabbi? Peygamber Efendimiz sorar, ya Rabbi kimdir bunun davacısı? Gelen nidadaki ifadeye dikkat ediniz. Ramazan ayıdır bu gencin davacısı. Ramazan ayı gelmiş ve Ramazan'a geldiğinde gerekli hürmeti göstermediği için, Ramazan'da kendisini günahlardan geri tutmadığı için, hatalarından arınmadığı için, Ramazan davacı olarak gelmiş bundan, hakkını istemekte. Ve Peygamber Efendimiz buyurur ki, kimden Ramazan ayı davacı ise ben ondan uzağım. Allah muhafaza. Yeterince açık oldu değil mi değerli kardeşlerim? Ramazan'ın geçirdiğimiz bunca günü, şurada birkaç günümüz kaldı, Kadir Gecesi'ne geldik. Nasip olursa pazartesi inşallah Kadir Gecesi akşamı.
Bu süre zarfında bağışlananlardan olmak, affedilenlerden olmak, Ramazan'ın davacı olmayacağı kişilerden olmak. Ramazan ayı gelmiş ve ben bundan davacıyım diyor hesap gününde bir genç için. Şefaat yetkisini kullanacak olan Peygamberimize Rahman'ın nidası var. Senin şefaatin elbette, elbette makbuldür ya Resulallah. Ama bu gençten davacı olan var. Ramazan ayıdır o. Ramazan'a gereken hürmeti göstermemiş. Geldi geçti. Ramazan'ın büyük kısmını biz bitirdik. Birkaç günümüz kaldı. Hiç değilse kalan günleri bizden şikayetçi olmamalı. Peygamber Efendimiz Ramazan'ın son 10 gününe girdiğinde hasreten ibadetlere ayrı bir düşkünlük gösterirmiş. Hane halkını uyandırır, onların da ibadette daha fazla gayret göstermelerini temin edermiş. Ramazan'ın son günlerinde, belki son fırsat, son müjde belki, tekrarı yok belki çünkü. O halde bizler de Ramazan'ı en azından kalan günlerini, Kadir Gecesi'ni değerlendirerek mesela, bu geceye özel bir şey yapmak gerek. Demeliyiz ki Rabbim bugün bu son gecelerde sadece sana ibadet edeceğim. Birkaç günümüz kaldı şurada. Senden başkasına ibadet etmem ya Rabbi. Kadir Gecesi'nde bir defa yaptığın secde 84 sene boyunca yaptığın secdeye eşdeğerdir değerli kardeşlerim. Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde vereceğin bir sadaka 84 yıl boyunca sadaka vermiş mükafatı kazandıracak sana. Ne kadar büyük bir nimet kapımızda şu anda. Farkında mıyız değerlendirebilirsek şayet? Ramazan ayında dökeceğimiz bir gözyaşı Kadir Gecesi'nde. Hatalarımıza, günahlarımıza, pişmanlığımızı dile getirmek, Ya Rabbi estağfirullah günahlarıma diyerek dökeceğimiz bir gözyaşı, 84 yıl boyunca hatalarımıza, günahlarımıza gözyaşı dökmekle eşdeğer kabul edilecek. Peygamber Efendimiz bu sebeple ifade ediyor. Ragime enfuhu, burnu yere sürtülsün buyuruyor. Burnu yere sürtülsün. O kadar güzel zaman dilimlerindeyiz ama değerlendirilmedi mi şayet? Bakınız Peygamber Efendimizin ifadesiyle. Burnu yere sürtülsün. Kim? Adım anıldığı halde salavat getirmeyenin burnu yere sürtülsün. Yani Muhammed Mustafa adı geçtiği halde sallallahu aleyhi ve sellem salavat getirmeyenin burnu yere sürtülsün. Devam ediyor Peygamberimiz. Burnu yere sürtülsün. Ramazana eriştiği halde affedilmeyenin burnu yere sürtülsün. Ne büyük müjde değil mi? Dedik ya Ramazan şikayetçi olacak bir gençten.
Bana ulaştı ama bana gereken özeni göstermedi. İdrak etmedi beni. Gerektiği gibi değerlendirmedi. Sair günlerinden farklı bir zaman dilimi gibi hesap etmedi. Günahlarını aynıyla devam etti. Şikayetçiyim o yüzden bu gençten. Diyeceği kişilerden olmayalım inşallah. Ramazana eriştiği halde affedilmeyenin burnu yere sürtülsün. Peygamber Efendimiz anlatıyor. Ve men edrake ebeveyhi diye geçiyor ifadelerde. Anne babasının ihtiyarlığına eriştiği halde, onların yaşlılığına eriştiği halde, onlar vesilesiyle cenneti hak etmeyenin burnu yere sürtülsün. Peygamber Efendimizin uyarısı. Rabbim anne babalarımızın hakkını vererek, anne babalıklarını bilerek, ne olduklarının farkına vararak kısacası, babanın cennetin orta direği olduğunu, annenin cennetin ayağı altında olan en kıymetli varlıklardan birisi olduğunu idrak ederek, babanın duasıyla iki yakamızın bir araya geleceğinin farkına vararak değilse, babanın ahını aldığınızda hangi makamda olursanız olun, hangi itibar içerisinde olursanız olun, hangi varlık içerisinde olursanız olun, çuvalla parayla bile aç gezeceğimizin farkında olarak, baba duası almanın peygamberin ümmetine duasıyla eşdeğer olduğunun farkına vararak onlara gereken özeni göstermek gerek. Peygamber Efendimizin öğrettiği istikamette. Allah'ın rızası ana babanın rızasındadır buyuruyor Peygamberimiz. Allah'ın öfkesi anayı babayı öfkelendirmekte buyuruyor, Allah muhafaza. Değerli kardeşlerim, bizler Kadir Gecesi'nin arefesinden biraz hazırlıklı olmamız gerekiyor diye şu sebeple söylüyorum. Kime ve neye inmişse Kur'an-ı Kerim onu şeref sahibi kıldı değil mi? Kime ve neye inmişse şeref sahibi kıldı. Kur'an Cebrail ve vasıtasıyla geldi bize değil mi? Cibril-i Emin vasıtasıyla. Cebrail meleklerin en üstünü oldu. Cibril-i Emin oldu, meleklerin en üstünü. Kur'an-ı Kerim onun vasıtasıyla geldiği için Kur'an-ı Kerim Muhammed Mustafa'ya gönderildi aleyhissalatü vesselam. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin en üstünü oldu değil mi? Peygamberlerin en üstünü oldu. Kur'an-ı Kerim Mekke'ye indirildi. Mekke en kutsal belde haline geldi. Şehirlerin anası oldu değil mi? Mekke'ye geldiği için Kur'an vesilesiyle şehirlerin anası oldu Mekke. Ve Kur'an-ı Kerim'in ilk muhatabı kimlerdi? Sahabe efendilerimizdi değil mi? Sahabe efendilerimiz insanların en hayırlısı oldu. Gelmiş geçmiş insanların en hayırlısı. Ve Kur'an-ı Kerim biz ümmeti Muhammed'e miras kaldı.
Bizler insanların en hayırlısıyız. Nereden mi söylüyorum bunu? Kur'an-ı Kerim bize der ki, Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs. Sizler insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Kur'an-ı Kerim ifade ediyor bunu. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim Ramazan ayına geldi. Ramazan ayı 11 ayın sultanı oldu değil mi? Ve öyle bir geceye geldi ki, Kadir Gecesi diye ifade ettiğimiz gece, 1000 aydan daha hayırlı bir zaman dilimine çevirdi o geceyi. Kime ve neye temas etmişse Kur'an-ı Kerim en şerefli hale getirdi onu. Bizleri de aynı şekilde. Eğer Kur'an-ı Kerim bizim hayatımıza da temas ederse, bizim günlük hayatımıza, oturmamıza, kalkmamıza, günlük hayatımıza, ailevi münasebetlerimize, insanlarla beşeri münasebetlerimize, çalışma hayatımızda, kazancımızda, helalimizde, haramımızda, çalışmamızdaki helal kazanç, haram kazancında neyse, eğer Kur'an-ı Kerim buralara da temas ederse şayet, bizi hak katında ne kadar kıymetli bir konuma geleceğimizi, bizi ne kadar kıymetli bir konuma getireceğini ihmal etmemek gerek değerli kardeşlerim. Bu gece özel bir plan yapmak lazım. Senden başkasına ibadet etmeyeceğim ya Rabbi demek lazım. Dedik ya, bu gecede önümüzdeki geceler boyunca fırsatınız varsa azar azar da olsa sadaka vermeye gayret gösterin. Kadir Gecesi'ne denk geldiğinde 80 küsur sene, 84 sene civarında her gün sadaka vermiş sevabı kazanırsınız. Ramazan'ın güzelliklerindendir bu. Ramazan'ın bereketindendir bu. Azar azar, fazla olması gerekmiyor. Gücünüz yettiği kadar sadaka verin. Her yıl 80 küsür yıl boyunca her gün sadaka vermiş sevabına ulaşırsınız. Bu gecenin feyzinden, bereketinden istifade etmek gerek. Ve bu Ramazan'dan bize miras kalacak şeyler olması lazım. Ağzımızı bazı dualara alıştırmak lazım değerli kardeşlerim. Mesela mümkünse hani cenazeler olduğu zaman, bugün de sala vardı, salayı duydunuz. Cenaze anonsu yapıldıktan sonra inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedik değil mi? Değerli kardeşlerim, ağzımızı üç şeye çok alıştıralım. Bu Ramazan'dan bize hatıra kalsın, alışkanlık kalsın. Bu Ramazan'dan hissemize paye kalsın kısacası. Ağzımızı üç şeye çok alıştıralım. Onlardan ilki şu olsun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bunu sadece salaları duyduğunuzda söylemeyin. Sadece cenaze anonsu olduğunda, birisinin öldüğünü duyduğunuzda söylemeyin sadece. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ya Rabbi, senden geldik, dönüşümüz sanadır Allah'ım. Her durumda söyleyin bunu. Sıkıntıya düştüğünüzde de söyleyin, feraha eriştiğinizde de söyleyin. Bu cümleden hareketle bu da geçer yahu, hani yüzüğüne bu ismi yazdıran meseleyi anlatmıştım bir ara değil mi?
En sevindiğim zamanda da, en üzüldüğüm zamanda da bunlara takılıp kalmamayı, Allah'tan uzaklaşmamayı nasıl hatırlayabilirim diye Allah dostuna sorulmuştu. Demişti ki yüzüğüne yazdıracak, sürekli yanında olduğu için, hatırlatıcı olması için bu da geçer yahu yazdırmıştı değil mi? Neydi o mesele? Çok sevineceğin bir şey oldu. Arabanın modelini yeniledin mesela. İnsanlara karşı üstünlük vesilelerimizden birisi olur. Ya da evimi genişlettim değil mi? Bir tane daha ev aldım. Bankadaki param arttı arttı gidiyor. Herkesten fazla varlığım var benim. Evladım oldu, torunum oldu vesaire. Sevineceğiniz neyiniz varsa onu kastederek söylüyorum. Ne kadar çok sevineceğiniz şey olursa olsun Allah'tan uzaklaşmamak gerektiğini hatırlamak gerekir. Çünkü bu da geçer yahu. Geçecektir bu da. En sevindiğin anın da geçecektir. Bu da geçer yahu. Ya da tam tersi, çok üzüleceğin bir şey oldu. Çok sıkıntı duyacağın bir şey oldu. Seni sıkıntıya, kedere, eleme düçar edecek. Evinde eşinle sıkıntın var. Evlatların seni dinlemiyorlar. Huzurun kalmadı evinde. Çok paran var ama ağzının tadı yok. Diyoruz ya bazen, çuvalla parayla aç gezer kişi. Eğer Allah bereketini almışsa üzerimizden, Allah muhafaza. Rabbim bereketini eksik eylemesin. Çok üzüldüğünüz zamanlarda, canınızın çok sıkıldığı zamanlarda unutmamak gerekir ki bu da geçer yahu. Sıkıntıyı veren Allah karanlık gecenin kararıp kalmayacağını, en karanlık gece vaktinin günün ağarmasına en yakın vakit olduğunu hatırlatmakta bize değil mi? Sıkıntıyla devam edip gitmeyeceğiz hayatımızda. Ama her zaman da sevinçli zamanımız olmayacak. Her durumda unutmamak gerekiyor ki bu da geçer yahu. En sevindiğimiz anda da, en üzüldüğümüz anda da. Öylece kalıp gitmeyecek. Rabbim kendisinden gafil kılmasın. Aklımızda tutmamız gereken birincisi dedik ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadece cenaze duyduğunuzda söylemeyin bunu. Her zaman söyleyin. Her zaman dillendirin. Ya Rabbi sana aidiz, sana geleceğiz. Varlıklıyken de fakirken de, mutluyken de üzüntülüyken de, evimdeyken de başka ortamdayken de, hangi durumda olursanız olun, yaşlı genç, kadın erkek, Ya Rabbi sana aidiz, sana döneceğiz Ya Rabbi. Yani kulluğunu idrak etmektir bu. Sadece cenazede söylenmez. Bir diğeri, Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ağzınızdan düşürmeyin değerli kardeşlerim. Bana vekil olarak Allah yeter, o ne güzel vekildir. En sıkıntılı zamanlarda da ateşe atılan İbrahim'in gül bahçesine düşmesine vesile olan telaffuzla, ifadeyle hasbunallahu ve ni'mel vekil. Her durumda aklınızda bulunsun değerli kardeşlerim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Vekil olarak Allah yeter. O ne güzel vekildir. Benim her zaman yardımcım olan Allah'tır. Ve şu lafzı unutmamak gerek. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah'tan başka güç ve kudret sahibi yoktur.
Rabbim kendisinden gafil kılmasın bizi. Ramazan'dan hisseler kalsın bize. Ramazan bizim hayatımıza dokunuşlarda bulunsun. Ramazan'dan öncesiyle Ramazan sonrası aynı olmasın kardeşlerim. Ramazan hayatımıza güzellikler katmış olsun. Güzellikleriyle ayrılsın aramızdan. Kadir Gecesi'ne gelmezden evvel Kadir Gecesi'nin arefesindeyiz. Arınmaya gayret göstermek gerek. Gencin şikayet olma meselesini tekrar hatırlatayım, ardından tamamlayayım. Hesap gününde bir genç getirilir Peygamber Efendimizin de bulunduğu ortamda, mahşer meydanında. Melekler gencin yüzüne kamçılarla vururlar. Peygamber Efendimiz sorar, bu gencin ne kabahati var ki yüzüne melekler kamçılarla vuruyor, ızdırap ediyorlar, eziyet ediyorlar buna. Allah'ın meleklerinden nida gelir, denir ki Ramazan ayı gelmiş ama Ramazan'a hürmet göstermemiş cevabı verilir. Peygamber Efendimiz Ya Rabbi nidasında bulunur, der ki sen bana şefaat yetkisi verdin. Allah'ım bu kula şefaat etmek istiyorum. Rahman olan Allah'ın cevabı Peygamberimize nidası. Senin şefaatin makbuldür ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Senin şefaatin makbuldür ancak bu kişinin davalısı vardır. Davalısı Ramazan ayıdır. Melekler anlatırlar durumu. Ramazan ayı bu gençten davacı. Ramazan geldiğinde günahlarına tevbe etmeyip Ramazan'a hürmet göstermeyerek Ramazan'dan önceki günahlarına aynı ile devam etmesi sebebiyle, Ramazan'dan önceki hayatına aynen devam etmesi sebebiyle davacıdır Ramazan o gençten. Bu sebeple Peygamber Efendimiz buyurur ki Ramazan her kimden davacı ise ben ondan uzağım. Rabbim Ramazan'ı bizden davacı kılmasın. Ramazan'ı hakkıyla idrak edebilmeyi nasip eylesin. Son günlerinde, son demlerinde, Kadir Gecesi'nde, 80 küsür yıldan daha kıymetli zaman diliminin arefesinde Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri nasip ederse bir Kadir Gecesi'ne daha erişeceğiz inşallah. Nasibimizde varsa şayet 80 küsür seneden daha kıymetli zaman dilimini yaşayacağız. O gece sadakanız verin, sadakanız olsun. Tasaddukta bulunun. Estağfirullah deyin. Mümkünse ağlama imkanınız varsa ağlayarak ibadet edin. Dualar edin Allah'a. Kendinize, nesillerinize, evlatlarınıza, ay yıldızı bayrağımıza dua edin. Rabbim Kadir Gecesi hürmetine gelmiş geçmiş bütün günahlarımızı affeylesin. Yarınlarımızı dünlerimizden daha hayırlı ve bereketli eylesin. Bizleri kendisine layık kul, Habib edibine layık ümmet eylesin. Ne için yaratmışsa onun için yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ramazan'ın akabinde arınanlardan olmayı nasip eylesin. Ay yıldızı bayrağımızı ila nihai gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.